Hey, what's happening YouTube? Ziya Fitness back in business, actually always in business. Arkadaşlar, dostlarım. Tekrar uslanmaz eşeğin yeni bir videosu. Niye uslanmaz eşek? Çünkü yarın iki tane vize var. Ama Ziya gecenin bir kırk altısında saat on ikide ve on sekiz sıfır sıfırda yani akşam altıda iki tane sınav olmasına rağmen yine sıçıyor, sıvıyor ve uslanmıyor. Devam ediyor. Ne oynuyor? R altı oynuyor. Şimdi bunu küçültüyoruz. Hop. Şöyle sol üstte mi koysam? Hadi sol üstte koy koyayım. Ve oynamaya devam ediyoruz dostum. Şöyle koyayım ya da bu sefer de böyle olsun. Let's go.
We need to locate a bomb.
Neredeyiz? Nøkk seçmişiz yanlışlıkla. Ne oynuyoruz? Banlarımız neler? Ee, Jackal Fenrir yapmışız. Doka'ya bir Castle yapmışlar. Castle diyorum pardon. Clash yapmışlar. Hangi map'teyiz? Theme Park'tayız. O eğlence parkı mı diye çevriliyor Türkçe'ye ne bilmiyorum. Neyse devam ediyoruz. Evet üstteler. Klasik yerdeler.
Say again.
Hey team diyoruz. Ya güya samimiyiz amına koyayım ya yalan amına.
Your drone has found a bomb.
Nøkk oynayabiliriz. Amaru oynayabiliriz. Ee, ben burada Grim seviyorum. Grim iyi olabilir burada. Glaz bu aralar çok oynuyorum. Glaz oynayabiliriz. Kamera sallanıyor, onu fark ettim.
Ten seconds.
Niye sallanıyor? Çünkü dizimin üstünde oynuyorum oyunu ve laptop'tayım.
Five seconds to go.
Evet burada bir çalışma var. O çalışmayı hemen ama yanlış yerde doğduk ya.
You found a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Yanlış yerde doğduk. Spam kill gelmez herhalde. Şurada bir tane şey var ama
This is clear.
spam geleceğini düşünmediğim için böyle koşa koşa gidiyorum. Ama sesi aldım şuradan. Burayı iki defa açtı arkadaşımız. Şurada kamera... Ulan kör mü oldum? Ha. Evet. Evet. Açıyı da verdim ki beni daha rahat vursun.